Fotolar ve kartopu savaşları. Kardan adam yapalım mı? Toplayın arkadaşları. Bugün yine
Ediyoruz ve bunun karşılığı olarak bu sahnede sizler için harika bir görsel. Yani
Weatherman.
Evet, Kar Festivali'nde dans gösterisiyle devam ettik.
Artık gel forum Mersin'e. Üşüyorsun şu an ama keyfin yerinde. Her tarafta kar var, dikkat et düş Mersin'de. Önceden kıskanırdım karlı fotoğrafları. Şimdi benim de var artık karlı fotoğraflarım.
Alanda olacak. Karın keyfini çıkarmaya devam ediyoruz.
Kartopu savaşı yapıyoruz abi.
Burada forumda ilk defa mı kar görüyorsun?
Evet.
Nasıl karla oynamak nasıl bir duygu?
İyi. Kar savaşı yapıyoruz.
Nasıl bir şey karla oynamak?
Çok güzel. Şu an <laughs> savaşıyoruz arkadaşlarla.
Nasıl bir duygu?
Şu an hem acı hem de tatlı bir duygu.
Daha önce hiç oynamış mıydın?
Daha önce yani çok oynamadım, bir iki kez.
Kar oynuyorum.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Daha önce hiç kar görmüş müydün?
Yok, görmedim. Daha ilk defa görüyorum. Çok güzel. Çok güzel.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Kardan adam yaptık.
Başka?
Kar topu oynadık.
Sana kar yağmıyor, yağsa da tutmuyor çünkü dans yağıyor. Bugün bizim için eğlence dolu. İnsanlar.